Sevgili vatandaşlarım, bu akşam sizlerle on dakika canlı, samimi bir sohbet yapmak istiyorum. üç Kasım'da seçime gidiyoruz. Ee, seçim bir ümittir. Her demokraside ezilen, hükümetten memnun olmayan, icraattan memnun olmayan kesimlerin dört gözle beklediği bir tarihtir. Şimdi üç Kasım'da seçime giderken tabii bütün siyasi partiler kendi programlarını size anlatmaktadırlar. Sizin de doğru dürüst bir seçim yapıp daha mutlu geleceğe gidebilmek için. Sevgili vatandaşlarım, tabii ki bütün partiler sizlere işsizlik, fakirlik ve sefaleti ortadan kaldıracaklarını ve her şeyi düzelteceklerini söyleyeceklerdir. Sizden benim ricam bu partilerin bu partilerin geçmişte yapacaklarına ve şimdiki programlarına bakmanızdır. Herkes böyle söyler. Patagonya'da bile her siyasetçi muhalefetteyken seçim zamanı yolsuzluğu kaldıracağını, insanları zenginleştireceğini, herkese iş bulacağını söyler. Ama iktidara geldiği zaman bunun tersini yapar. on sekiz Nisan seçimlerini hatırlayın sevgili vatandaşlarım. on sekiz Nisan seçimlerine de büyük bir hevesle gittik. Koşa koşa gittik. Medyamızın da biraz dürtmesiyle belli partileri seçtik. Ondan sonra başımıza gelenlere bakın. Şimdi diğer partilere bakın. Daha evvel iktidarda olanlara bakın. Hepsi ortaya çıkmışlar. Ülkenin işsizlik, fakirlik ve yolsuzluk sorunlarını çözebileceklerini söylüyorlar. Benim size samimi görüşüm, bunların hiçbiri hiçbirini çözemezler. Sosyalist partileri bir tarafa bırakalım. Onlar her şeyi devletleştireceğiz diyorlar. Diğer partilerin ise hiçbir çözümü yok. Hatta isterseniz hepinize tavsiye ediyorum. Önümüzde altı gün var. Açın kapaklarını bakın, programlarına bakın. Saatlerce televizyonda izlediniz. Allah'ınızı severseniz bir düşünün bakalım ne söylediler. Ben size bir hatırlatma yapayım. Ne söylediler biliyor musunuz? Efendim bize güvenin, bizi tek başına iktidara getirin. E ne olacak? Faizler düşecek. Biz bu ekonomiyi düzelteceğiz. Sevgili vatandaşlarım, güven güzel şeydir ama tek başına hiçbir şey yapmaz. Bugün sizin bir dükkanınız vardır. Sabahleyin çok güvenli kalkar gidersiniz. Müşteri akşama kadar gelmezse bunalıma kapılırsınız. Veya bir otobüs düşünün. Beceriksiz bir şoföre verdiniz direksiyonu ama çok güveniyorsunuz adama. Otobüsün içine aklı başında bir sürü adam doldurdunuz. Hatta Nobel ödülü kazanmış profesörler de bindi. O acemi şoför otobüsü devirir ve hepimiz helak oluruz. Nitekim son üç buçuk senelik hükümet budur.
Hatırlıyor musunuz üç sene önce I M F programı yapıldığı zaman televizyonlara bütün iş adamları, sendika başkanları çıkıp bu programa güveniyoruz, bu hükümete güveniyoruz diye reklam geçidi yaptılar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Sonra ne oldu? Çöktü. Duvara tosladık. Neden? Çünkü Ankara finansmanı bilmiyor, piyasayı bilmiyor. I M F programının neresi yanlış bilmiyor. O zaman biz iki bacağının yanlış olduğunu söyledik. Yüksek vergiler ve kur politikası yanlıştır dedik. Sonunda bu bunalımlara düştük. Şimdi Türkiye çok daha ağır bir borç yükü altında ve geliri de düşmüş durumda. Sevgili vatandaşlarım, Ankara partileri dediğimiz gerçek piyasayı, finansmanı bilmeyen partiler bu ülkeyi bu sefillikten kurtaramazlar. Bir kere şunu net olarak söyleyeyim size. Türkiye'nin daha problemi nerede onu bilmiyorlar. Mesela ne diyorlar biliyor musunuz? Çıkıp üretim diyorlar. Arkadaşlar, üretim sorun değil. Türkiye üretebilir. Mesele bunun maliyeti ve satmasıdır. Türkiye'nin krizi finansman krizidir. Ve hep böyle olmuştur. elli senedir Türkiye yanlış finans yönetimleriyle finansman krizine takılır. Ve finansman krizi olur, para kıtlaşırsa faizler yükselir ve piyasa çöker. Vergiler de yükselince piyasa tamamen çöker. Yani işin özü budur. Biz gelince ne yapacağız? Gayet açık söylüyorum. Tekrar ediyorum. Bu konuda reel tek planı olan biziz. Onun için bu söylediklerimi dinleyip teyit etmek için başka arkadaşlarınıza da anlat, sormanızı rica ediyorum. Türkiye'nin yapması gereken finansmanı rahatlatmasıdır. Nasıl? Başka ülkelerin yaptığı gibi. Finansmana sıfır vergi ve güven vereceksiniz. Para gelecek ve devletin borçlanması, faizleri düşecek, piyasanın faizleri düşecek, piyasaya para gelince piyasada bir canlanma olacak. Bu canlanma esnafa, işçiye, herkese tesir edecek. Bir diğer önemli mesele de tarımdaki köylümüzü koruma meselesidir. Sevgili vatandaşlarım, tarımda köylümüzü Batı ülkeleri koruduğu sürece mecburen korumalıyız. Ama lüzumsuz israf ederek değil, doğrudan destekleyerek. Onları güçlendirdikten sonra esnafımız da güçlenecektir. Vergi meselesi de çok önemlidir. Eğer eğitimden, sağlıktan, ulaşımdan, finansmandan vergi almazsak hem bu hizmetler ucuzlayacak hem de Türkiye bir şantiyeye dönecektir. İşte o zaman Türkiye'nin işsizlik sorunu ortadan kalkacaktır. Sevgili vatandaşlarım, Liberal Demokrat Parti'nin söylediği şeyler Liberal Demokrat Parti'nin üç beş arkadaşıyla bir araya oturup planladığı şeyler değildir. Bunlar dünyanın başka ülkelerinde uygulanan şeylerdir. Başka ülkelerde başarıyla uygulanan şeyleri biz Türkiye'de uygulayalım, aptallık etmeyelim, bu sefillikten, bu rezillikten kurtulalım diyoruz. Onun için bizim tavsiyemiz, bizim tavsiyemiz evrensel olarak başarılı olmuş metotları bu ülkeye uygulayarak insanlarımızı bu sefillikten kurtarmaktır. Sevgili vatandaşlarım, şimdi Liberal Demokrat Parti'ye kamuoyunda büyük bir sempati var. Birçok insan Liberal Demokrat Parti doğruları söylüyor diyor. Bir kısım insan da evet doğruları söylüyor ve bu insanlar bu programı gerçekleştirir diyorlar. Fakat bir yerde takılıyorlar. Ama ufak parti iktidara gelebilir mi? Dün Bursa'daydım. Aklı başında birçok iş adamı, e, esnaf toplanmış. Bütün bizi kurtaracak politikalar liberal demokrat politikalardır ama nasıl iktidara geleceksiniz diye kafa sallıyorlar. Sevgili vatandaşlarım, iktidar nasıl oluyor? Sizler oy vererek oluyor. Yani sizler seçim sabahı gittiğinizde sandık boş. Başka partilerin oyları yok. Siz o sandığa oy attıktan sonra partiler barajı geçiyorlar, iktidar oluyorlar, meclise geliyorlar. seksen üç yılında rahmetli Özal'ı hatırlayın. Son bir aya kadar kimse barajı geçeceğini düşünmüyordu. Sonunda ne oldu? Tek başına iktidar oldu. Onun için şayet Liberal Demokrat Parti'nin programını, ki öyle olduğunu biz net olarak söylüyoruz. Gayet samimi olarak size bir şey söyleyeyim. Bizim programa benzer bir başka partinin programı olsa ben size samimi olarak söylerdim. Ya arkadaşlar o partinin de programı fena değildir derdim. Ama şunu net olarak söylüyorum. Türkiye'yi bu sefillikten kurtaracak sadece bizim programımızdır. Bu arada Liberal Demokrat Partililere de seslenmek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, siz bizim programı biliyorsunuz. Yani öğrendiniz, test ettiniz. Sizden tek istediğim bu önümüzdeki altı günü değerlendirmektir. Lütfen bu altı gün içinde telefonlarınızla arkadaşlarınızı arayarak kararsız vatandaşlarımızı uyarın. Liberal Demokrat Parti yüzde sekiz, yüzde dokuzla barajın altında kalırsa hepimiz üzülmez miyiz? Oturup kararsız vatandaşlarımızı arayıp Liberal Demokrat Parti'nin diğer partilerden farkını ve programını biraz anlatırsak ve gerçekten barajı geçip yüzde on beş yirmilerle ciddi bir şekilde mecliste temsil edilebileceğini söylersek, şuna eminim ki birçok arkadaşınız oyunu Liberal Demokrat Parti'ye verecektir. Geçen gün bir arkadaşımız anlattı. Bir esnaf gezisine çıkmışlar. Esnafın yarıdan fazlası oyumu Liberal Demokrat Parti'ye vereceğim diyor. Fakat kim iktidar olacak deyince ya ben size oyumu vereceğim ama siz barajı geçemezsiniz diyor. Yahu kardeşim bu nasıl olur?
Yani oyu verecek olan Türk halkı sandıkta oy verdikten sonra sonuç ortaya çıkacaktır. Bu şansınızı lütfen iyi kullanın. Liberal Demokrat Parti kendini yeterince tanıtamamıştır. Çünkü güçlükleri vardır. Kolay değildir bir partinin kendini tanıtması. Devletten yardım almıyoruz. Bizim partilerimizin mali durumu da öyle iyi değil. Ama sizden ricam sevgili liberal demokratlar, bu farkı kapatın. Altı gün içinde bütün gücünüzü kullanın, çevrenize anlatın ve üç Kasım'da Liberal Demokrat Parti'ye meclis yolunu açın lütfen. Sizlere ve bütün vatandaşlarıma çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.